Merhabalar dostlar, ben Türk Avcı Hamza Yüksel KOÇERDİN. Bugün sizlere benden duymaya, hani seyretmeye alışmadığınız bir video çekmek istedim. Bakınız dostlar, ee, bizler kuşağımız itibariyle çok fazla hani Star Wars filmi seyrettik. Bu Star Wars filmleriyle beraber hep Jedi şövalyelerine hayrandık. Bu hayranlığımız itibariyle Jedi'ları hep destekler, aslında Sith'leri lanetlerdik. Lakin şöyle bir şey var bakın. Bütün serinin ışığında farklı bir şey de ben fark ediyorum artık. Sonuçta benim de algılarım değişmeye başladı. Hani aydınlanma gibi bir şey bu aslında. Bakınız dostlar. Jedi şövalyeleri ne yapıyordu? Evet, ne yapıyordu Jedi şövalyeleri? Bakın, Jedi şövalyeleri galaksiyi dolaşıyordu. Ondan sonra çeşitli işte güneş sistemleri, oralarda işte hayat olan gezegenler falan buluyorlardı. Ardından da o gezegenlere iniyorlardı. O gezegenlerdeki yönetimi ardından Cumhuriyete davet ediyorlardı. Ve dikkat edin, bu gezegenlerdeki e, o davet ettikleri hani e, yönetimleri ekseriyetle fakir, zavallı yönetimlerdi. Esasında burada çok Amerikan işi bir sömürü düzeni var. Şaka yapmıyorum sizlere gerçekten. E, bu öyle bir algı yönetimidir ki Amerika'nın dünyanın her tarafına E, demokrasi götürürken aynı zamanda onları sömürmesi gibi de bir olaydı bu. Bu gezegenleri keşfettikleri zaman onları cumhuriyete davet ederken aynı zamanda cumhuriyetin sömürü düzenini götürüyorlardı. O gezegende bir savaş varsa iki tarafla da görüşüyorlardı. Ardından da hangisi cumhuriyete daha yakınsa o tarafı destekleyip diğer tarafı yenilgiye uğratıyorlardı. Ardından da kazanan tarafla beraber o gezegeni cumhuriyete dahil ediyorlardı. Amerika ne yapar dostlar? Amerika ne yapar? Amerika dünyanın her tarafına demokrasi götürüyoruz diyerek böyle savaşlar çıkarır ve milyonlarca insanın ölümüne neden olur. Amerika'da bu e, demokrasi götürme hani işini kimler yapar? Ekseriyetle cumhuriyetçiler çok sever bunu. Dikkat ediyor musunuz? Ortada acayip bir algı yönetimi var aslında. Bu anlamda Star Wars'ı ve serisini ifşa etmek lazım.
Anlatabiliyor muyum dostlar? Özellikle bu Jedi Cumhuriyeti var ya, o Jedi Cumhuriyeti'ne kısacası dahil olmak istemeyen tarafları hep yenilgiye uğratıyorlardı. Oraya Cumhuriyeti götürüyorlardı. Cumhuriyete dahil edip ardından da esasında o gezegendeki kaynakları Cumhuriyet'in devamlılığı için aynı zamanda Cumhuriyet'in sömürmesini sağlıyorlardı. Şaka değil bu, gerçekten çok enteresan bir şey. İmparatorluk ne yapıyordu? İmparatorluk bu düzene karşı Cumhuriyeti yıkmaya çalışıyordu ve bu öyle bir algı yönetimidir ki aynı zamanda. Ee, bu Cumhuriyetçilere karşı takınılan tavır anlamında biz hep imparatorluğa düşman olduk. İmparatorluk ne yapıyordu? Jedi'ların ortaya koyduğu bu sömürü düzenine karşı savaşıyordu. Yani bu sömürü düzenini yok etmeye çalışıyordu. Çok enteresan bir şey. Ve esasında e, Yıldız Savaşları serisinin kötü adamları Jedi'lardı. Ve Jedi'lar aslında şövalye movalye falan da değildi. Jedi'lar aynı zamanda Cumhuriyet'in paralı askerleriydi. Ve dahası başka bir şey var. Jedi'lar neydi? Çok küçük yaşlarda hani bazı güçleri olan hani çocuklar ailelerinden alınıyordu ve Jedi tapınağında yetiştiriliyorlardı. Yetiştirilirken bu Jedi'lar ne oluyordu? Özgür iradesi zaten ortadan kaldırılmış fertler oluyorlardı. Ardından da Jedi Tapınağı'nın gönüllü aslında katilleri oluyorlardı ve Jedi'lar aslında Cumhuriyet denen o yapının aslında şövalyeleri değil, paralı askerleri ve katilleriydi. Anlıyor musunuz arkadaşlar? Yani Cumhuriyetçilerin dünyaya Amerikan demokrasisi götürmesi gibi Jedi'lar da o gezegenlere cumhuriyeti götürüyordu. Aslında Jedi'lar da gene o dünyalara, o gezegenlere demokrasi götürüyordu. Karşılığında ne oluyordu? Cumhuriyetçiler o gezegenleri aslında sömürüyordu. Ve çok enteresan başka bir şey daha var. Jedi'lar için o ülkede, bakınız dostlar, kral varmış, kraliçe varmış. Dikkat edin, Jedi'lar için bir önemi yoktu. Jedi'lar için önemli olan kralların, kraliçelerin cumhuriyete dahil olmasıydı. Jedi'lar bu anlamda cumhuriyetçileri destekleyecek herkesi koruyordu, kolluyordu ve destekliyordu. Şu duruma bakar mısınız? Ve Sith'ler hep kötü adamdı. Esasında Sith'ler var ya, Sith'ler yani imparatorluk.
E, bu düzene karşı savaşıyordu ve Jedi'ları hep yenilgiye uğratmaya çalışıyorlardı. Ama algı yönetimine bakar mısınız? İmparatorluk cumhuriyetle savaşıyor ve cumhuriyeti yıkmaya çalışıyor. Cumhuriyet nedir? İyi bir şeydir. İmparatorluk nedir? Kötü bir şeydir. İmparatorluk cumhuriyeti yıkmaya çalışıyor. Kahrolsun Sith'ler, çok yaşasın Jedi'lar. Size bir şey söyleyeyim mi? Türkler her zaman mazlumun arkasındadır. Mazlumun ve bu şartlar altında size çok açık söyleyeyim mi? Her Türk'ün yapması gereken şey aslında kahrolsun Jedi'ler demekti. Ve Sith'leri tutmaktı. Sith'ler aynı zamanda özgür iradeydi. Jedi'lar niye Sith'lerden nefret ederdi? Çünkü Jedi felsefesinin dışına çıktıkları için, Jedi felsefesini desteklemedikleri için. Arkadaşlar, Jedi felsefesi neydi? Tekrar söylüyorum size. El kadar hani süper güçleri olan gençler, çocuklar daha doğrusu alınıyordu ve özgür iradeleri yok ediliyor ve ardından da Jedi Tapınağı'nın kurallarıyla robotlaştırılıyordu. Paralı askere çevriliyordu, kiralık katile çevriliyordu. Ve aynı zamanda Sith'lerden bu yüzden de nefret ediyorlardı. Çünkü onlar Jedi mantığının, yani e, şuursuzluğunun dışına çıkıp bireysel olarak şuur kazanan insanlardı Sith'ler. Onların ruhları vardı, onların kişilikleri vardı. Bu anlamda kendilerini cumhuriyette sömürtmüyorlardı ve cumhuriyet tarafından yönetilemiyorlardı. Onların hür iradeleri vardı ama Jedi'ların hür iradeleri yoktu. Anlıyor musunuz? Yani Yıldız Savaşları'ndaki o Jedi'larla nedir onun adı, Sith'ler arasındaki savaş aynı zamanda özgür iradeyle iradesizlik arasındaki savaştı. Ve Amerikan demokrasisinin, cumhuriyetçilerinin bu robotlaşmış savaşçıları özgür iradeyle savaşıyordu ve özgür irade tam tersine burada düşman ilan edilmişti. Neden? Çünkü Cumhuriyetin demokrasi nakline karşı çıkıyorlardı. Özgür irade, bakın özgür irade. Böyle bir düzen özgür iradeyi sevemez dostlar. Robotlaşmış bireyler ister. Ve ardından da bu sömürü düzenine aynı zamanda e, ortak olmuş, hizmet eden, kısacası kiralık katiller, paralı askerler ister. Onları ondan sonra şövalye ilan eder, süsler püsler, ondan sonra da insan içine çıkartıverir. Anlatabiliyor muyum dostlarım?
Ve ardından da bir bakıyorsunuz neler oluyor? Aha da böyle bir şey oluyor. Bakınız, tekrar söylüyorum. Her Türkiye düşen şey mazlumun arkasında yer almak ve ardından da özellikle bu ortaya koyulan mantığı kabul etmemek ve en önemlisi bu e, kara propagandadan etkilenmemek. Jedi'lara düşman olmaktır. Dostlar, ben bugün için kendi adıma konuşuyorum. Hani e, dünyaya gelecek olsalar veya Türk vatanına gelecek olsalar ben Sith'lerle anlaşmayı tercih edip Jedi'lara ölüm derim. Çünkü bizim ülkemizi ve kaynaklarımızı da Cumhuriyet adına sömürecekler. Bunun için ne yapacaklar? Bu sömürü düzenine karşı olan herkesi ışın kılıçlarıyla kıtır kıtır kesecekler. Böyle bir şey kabul edemeyiz dostlar ve bu adamlara aynı zamanda hayranlıkta duyamayız. Gerçekten dostlar, Amerikan emperyalizminin ve dahası sömürü düzeninin gerçekten de Star Wars fevkalade bir algı yönetimi aynı zamanda enstrümanıdır. Bu yüzden çocuklarınızı bu Star Wars evrenindeki Jedi felsefesinden uzak tutun. Gerçekten o felsefe çok tehlikelidir. Hür iradeye karşıdır. Robotlaşmış bireyleri aynı zamanda şövalye ilan eden bir sistemdir. Yani Amerikan demokrasisidir. Amerikan demokrasisinin aynı zamanda demokrasi ihracı girişimidir. Resmen ve resmen Cumhuriyet aslında o seride Amerika Birleşik Devletleri'dir. Evet dostlar, ee, kendi adıma bu şekilde hani her zaman silahlar ve çok ciddi konular üzerine de video çekmeyeceğiz. kırk yılda bir böyle de sizlere bir video çekmek istedim. Şimdi yüksek müsaadelerinizle bu videoyu da burada bitiriyorum ve her zaman dediğim gibi hepinize kazasız belasız günler diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.